Bir şey olursa valla sana kilitlerim ben de dedi. Herhalde çalışmıyor kimse burada. Geldim, kimsenin baktığı da yok. Kaskları da dedi şuraya bağla dedi. Anahtarı da içine at dedi. Ana, kurutulmuş balık. Neymiş bu? So çin ken ken kun çin ken pan ya şan man ya na çang. Bülent Ersoy değil mi yoksa? Tıktım tıkış dolu oluyor yani. Ah, çocukluğuma gittim şu anda ya. Bak noodle'cıları kahvaltı. Oh, bayağı boşluğa düştü. Burası şu an Z noktası. Pardon. A noktası. Oo, bayağı çılgın bir sokağa girdim. Mekanlar böyle. Enerjimiz yerine gelsin. Acayip sıcak. Abisinin gülü ya. Ne yapalım? Burada abim meşhur, buranın abisi. Abisinin gülü burasının. Tarkan'a benzettim şimdi bir an. Yakından nanay. Hello bro. Kardeşim selam veriyor. Nasıl ama? Güzelliğine bak. Evet, sabah kahvaltısı geldi. Tavuk ya, tavuk bu. Bir tane de böyle bir şey geldi. Tatlımızı söyledik, tatlımızı yiyeceğiz. Evet, herkese Ipoh sabahından günaydın. Bugün Ipoh'ta son günümüz. Motorumuzda son bir gezi yapacağız. Motoru burada bırakacağız. Sonra otobüse atlayacağız. Ve Kuala Lumpur'a doğru yola çıkacağız. Evet, Ipoh'ta son gün videosuna hoş geldiniz. Bugün Old Town'u gezeceğiz. Ipoh'un Old Town'u. Hem kahvaltı mahvaltı yapacağız. Motoru da böyle kilitledim gece buraya. Su saatinin dibine bir şey olmasın diye. Adam kilit verdi bana. Şey yap diye. Al dedi bunu. Gece dedi kitle mitte. Eğer dedi bir şey olursa valla sana kilitlerim ben de dedi. İyi tamam dedim. O yüzden motorun kilidini açalım. Old Town'a gidelim bakalım neler varmış neler yapmış. Bir kahvaltı yapacağım. Canım kruvasan istiyor. Bulabilirsem kruvasancı kruvasana gideceğim. Bulamazsam da artık yine pilav ve yumurta yiyeceğiz galiba. Devam. Evet, bu motor, bilmiyorum aranızda motorcular var mı? Vardır illaki. Yamaha'nın yüz yirmi beşlik bir motoru ama ilk defa burada görüyorum ben. Malezya'da var. Yani N MAX'in farklı bir modeline benziyor. N MAX'in kardeşlerinden, abilerinden bir model. Ama güzel yani, çok hoşuma gitti. Bayağı seri, dinamik bir motor. Neymiş? Adı Ego Avantis. Şeyde yok. Türkiye'de bu model yok. Hadi bakalım çıkalım. Hazırız. Adam full depo verdiği için full depo vermek zorundayım ben de. Şimdi teslim etmeden önce geldim şuraya bir benzin istasyonuna fullleyeyim diye. Ama bugün de bayram anasını satayım. Herhalde çalışmıyor kimse burada. Geldim, kimsenin baktığı da yok. Abi otomatikmiş. Dedim çocuğa kart mı ödeyeyim, nakit mi ödeyeyim? Dedi ben şimdi sana açacağım dedi. doksan beşten aç dedi, koy dedi. on ringgit verdim. Dedim nasıl anlayacağız, fulllemem lazım. on ringitlik bir at dedi. Dolmazsa dedi bir daha gel, gel dedi içeri. Bir daha şey yapalım.
beş ringite fullendi ya. İnanamıyorum şu anda. on ringit verdim çocuğa. Şimdi beşini geri alacağım. Anasını satayım. O kadar alışmışım ki pahalılığa. Dedim yetmez herhalde on ringit. beşe fullendi. Şu an o kadar şaşkınım ki. beş ringit de kaç para yapıyor ya? Ee, sekiz T L bir ringit. elli falan yani. elliye fullledim. Burada inanılmaz ucuz ya petrol işleri. Manyak ucuz. beş ringitte geri alıyorum. Thank you bro.
Okay, thank you.
Thank you. You're welcome.
Okay.
Bye bye. Abi böyle yani. beş ringite depo fulllediğime hala şu an inanamıyorum. Hadi bakalım devam. Ke. Ke ke. Evet, şimdi geldik. Motoru buradan almıştık zaten. İlginç olan taraf. Şimdi motoru böyle koydum buraya. Adamın dükkanı burası. Tamam mı? Buraya bırak dedi. Kaskları da dedi. Şuraya bağla dedi. Anahtarı da içine at dedi. Böyle kapat dedi. Tamam dedi, hayırlı olsun dedi. Güvene bakar mısınız abi? Sen bakmayacak mı? Çizik yaptık mı? Onu yaptık mı? Bunu yaptık mı? Şurada da bir tane adam var işte. Köpeğiyle beraber yaşıyor burada. Alışkın değiliz bu kadar güvene. Dur şunu bir kapatayım döneyim. Hoşça kal kardeş. Güzeldi seninle gezmek. Ipoh'a gelirseniz zaten dediğim gibi motor muhakkak kiralayın. Bir de iki günlük plan yapın. Maksimum iki günlük. iki günden fazlasına hiç gerek yok. Hatta bir gün bile yeter böyle dolu dolu. Ama sıcaktan yoruluyorsunuz. Bayağı sıcak bir havası var. Böyle şemsiyeyle falan gezmen lazım açıp. Şimdi aç karnımızı bir doyuralım. Ondan sonra Grab çağıracağız. Taksi çağıracağız yani. Taksiyle otele gidip eşyalarımızı alıp oradan otogara gideceğiz. Burası deprem bölgesi değil arkadaşlar çok. O yüzden sıkıntı olmuyor. Bu da Ganyan bayi gibi bir şey. Buranın Ganyan bayisi. Bir de bu Ipoh'ta bakın şura, burası Old Town dediğimiz yer işte. Şöyle köşe başlarında Çin restoranları var. Noodle'cılar bunlar. Kuyruk oluyorlar. İşte Britanya'nın sömürgesi altından çıktıktan sonra zaten Çinliler falan da burada. Şurada binaları hep görüyorsun. Hep Britanya koloni, koloni döneminden kalma. Bak bak şunlar mesela hep İngiliz. Şunlar mesela. Hep İngiliz mimarisi. Sonra abi Çinlilerle Müslümanlar burada yaşıyor. Burada Hristiyan çok fazla yok. Hiç yok yani neredeyse. Çinli nüfusu ve Müslüman nüfusu. Çin, Çin pahalı geliyorsa, hani Singapur pahalı geliyorsa atıyorum. Oradaki Çinliler buraya geliyor. Bak mesela kalabalığı şöyle göstereyim. Sıra var önünde. Yani meşhur olan işte şey, e, noodle'ı falan. İşte şöyle tatlıları falan var. Lezzetli yani. Bizim esnaf usulü lokanta neyse bak akın akın geliyorlar. Bir anda kalabalıklaştı. Esnaf usulü lokanta neyse burada da bu.
Böyle de dükkanları var işte bak. Bizim hurmaya benzer tatlıları. İyi bir değişik kokuyor burası ama ya. Böyle bir koyun koyun derisi gibi bir şey kokuyor. Bunlar mı kokuyor ne abi? Oo, balığa baksana ya. Ana, kurutulmuş balık. Aa, olaya bak. Bu da şey. Neydi bu balığın adını unuttum yaz. Dikenli balık mı deniyordu? Ne deniyordu? İçeride böyle baklagiller falan var dolaplarda. Bamyasıdır, o sudur, bu sudur. Papatyası falan var. Burada soslar var. Neymiş bu? So chin ken ken kun chin ken man ya shan man ya na chang. Bak burada bir restoran daha. Bülent Ersoy değil mi ya şu? Ha, Bülent Ersoy. Vallahi Bülent Ersoy'u buldum yeminle. Ipoh'ta Bülent Ersoy'u bulduk. Burası da Hindistan restoranı. Ha bak görüyor musun? Bülent Ersoy'un bir önceki hayatındaki yeri. Mekanı burası. Burada ne varmış? Burası da jackpot. Ya bu Çinliler biraz seviyor kumar işlerini ha bak. Ben sana söyleyeyim. Ipoh'ta bile varsa. Sağlıklı yemekler. Sağlıklı yemek istiyorsan buraya gel. Venest bak reklam yapıyorum bedava. Ha ne diyorduk? Kumar işlerini biraz seviyorlar bak. Burada da var bunların şeyleri. Ee, burada çünkü şuraya videosunu bırakırım. Asya'nın en büyük kumarhanesi burada. Asya'da en büyüğü yani. Bak burası da böyle bir Çin restoranı. Neyse tıklım tıkış dolu oluyor yani. Ailece geliyorlar. Burada kahvaltılarını yapıyorlar. Genelde kahvaltıda işte salata, yumurta, pilav, milav. Gördüğün gibi nüfus yani tamamen onlara ait. Arkamda da nalburu var. Her sektörde varlar. Online'lar, yeme içme, nalbur, kırtasiye, ne bileyim gözlükçü, ne bileyim ganyan bayi, hepsi. Şöyle şık bir berberi var. doksanlardan kalma. Adı da doksanlar klasik. Ha bak Old Town işte abi. Sokaklar böyle. Yıkık dökük biraz harabe. Yani çok nüfus olmadığı için bakan da yok. Kullanan da yok. Zaten kullandıkları yerler belli yerler, belli başlı köşeler, başeler. Böyle yanısı küçük, küçücük, küçücük bir şehir değil. Böyle daha yeni yeni bak böyle binalar yapıyorlar da siteler yapıyorlar da gelecek insanlar bunları alacak da oturacak da. İşte çoluk çocuk yapacak da buradan oyuncak alacak da. Oyda buyda şuyda. Ah çocukluğuma gittim şu anda ya. Yemin ediyorum çocukluğuma gittim. O da sıfır tekerlek kokusu, lastik kokusu. Tekerlek değil lastik. Şu bilirsiniz. Vallahi çocukluğuma gittim şimdi. Oo, bu kokuyu hiç unutmam. Sıfır lastik kokusu. Bisiklet lastiği. Motosiklet de olur. Vay be. Vay anasını be. Bir an gittim bak. Bir an dünyanın bir ucunda Ipoh'ta çocukluğuma gittim. Vay anasını.
Öyle durdular işte insanlar. Gördüğün gibi şemsiyeyle geziyor herkes. Duruyorlar abi, kornaya basan yok. Korna yok. Sıfır korna. Meşhurca bir sokağa geldim. Yıkık dökük harabe, üç beş tane böyle tül var, şey var. Herhalde dua mua ediyorlar işte, bak herkes gelip burada ne bileyim duruyor, bir şeyler ayakta duruyor. Bir şey de yaptığı yok gerçi insanların burada. Böyle enteresan enteresan bir anda kalabalıklaşıyor, bir anda duruyorlar, bakıyorlar. Şemsiyenin altında bekliyorlar böyle. Bak nadılcıları kahvaltı, oh ayağım boşluğa düştü. Neler var burada ya? Böyle bir anda böyle bir kalabalıklaştık, bir şey olduk, trafik olduk. Meşhur bir kahveci var, kocaman kahve amblemi var. Burası şu an Z noktası, pardon A noktası, Zero noktası, sıfır noktası burası. Dediğim gibi videoyu şuraya bırakacağım, tarihini anlattığım işte. Nasıl, kimler gelmiş, kimler geçmiş buralardan, bağımsızlığını nasıl kazanmış falan, bunların hepsini detaylı anlattım. İstersen bak işte, ortalık böyle. Panayır yeri, şurada tatlıcılar falan var. Şurada da hep Çin usulü tatlıcılar. Geliyorlar burada tatlılarını yiyorlar. Kahvaltılarını yapıyorlar, fotoğraflarını çekiyorlar şemsiyelerinin altında. Cıvıl cıvıl günler. İşte Çinlilerle bak, şurada Çinliler var mesela. Şurada da Hindistanlılar var. Hep beraber yaşıyorlar abi. Oo, bayağı çılgın bir sokağa girdim. Lorong Panglima. Giriyorum abi. Mısır çarşısı gibi bir sokak. Şu an tek turist benim burada. Buralarda karnımızı doyuracak bir şeyler bulabiliriz. Ha bak. Mekanlar böyle. Çinlilerin ve Hindistanlıların mekanları. Enteresan bir karma değil mi ya? Çinliler ve Hindistanlılar beraber. Bravo ama vallahi bak bravo. Takdir ediyorum. Yeminle takdir ediyorum. Şapkacıları, züccaciyecileri, elektronikçileri, saatçileri, dondurmacıları, tokacıları, ne ararsan var. Ha bak ben bu arada yine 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 unutuyorum. Videonun başında da unutuyorum, sonunda da unutuyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutma ki bunların devamı gelsin. Enerjimiz yerine gelsin. Biz de bir şeyler yapalım. Şu yere bir yere bırakıyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutma. Şurada hafif klima esiyor arkadan. Arkama biraz yerliyim. Devam. Acayip sıcak abisinin gülü ya. Ne yapalım? Arada serinlik arıyoruz. Arıyoruz arada serinlik arıyoruz. Burada abim meşhur, buranın abisi. Abisinin gülü burasının. Tarkan'a benzettim şunu da bir an. Uzaktan yani. Bak uzaktan benzemiyor hop. Yakından nanay. Böyle bir çikolata. Şöyle yapıyor bizim pamuk şeker. Yaz şuraya pamuk şeker abla, ne gula kapası. Pamuk şeker işte. Jeli beli. beş ringgit.
Bak burada da var. Hello bro. Kardeşim selam veriyor. Burada da böyle şekerlemeciler. Altta şeker yapıyor. Çok konuşmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Ortalığı görüyorsunuz diye. Evet, tostçusu var. Tostçusu, kostçusu, yumurtacısı, mantarcısı, dondurmacısı, kebapçısı, nasi gorengçisi, o su bu su. Bak Old Town. Görüyorsun değil mi? Burada zamanında insanlar pazar açıyorlarmış. Şu binaların eskiliğini gösteriyorum sana. Ya arkamdaki bina da mesela çok eski bir bina, çok eski bir yapı. Buranın haritasını koyarım şeye, ekrana koyarım. Adamlar gemilerle inip zamanında işte içerilere dağılmışlar. Buralara böyle kendilerine yaşam alanları oluşturmuşlar zamanla. Ve bayağı da yerleşmişler yani. Gemiciler özellikle her limanda sevgili yapmışlar. Burada da bayağı bayağı kendilerine sevgili yapmışlar. Sonrasında da böyle savaş çıkmış burada. Burası benim ülkem demiş Malezya. bin dokuz yüz elli yedide bağımsızlığını ilan etmiş ama bayağı uğraşmışlar yani geri alana kadar. Nasıl ama? Nasıl ama yapmış abi dayımız. Burada parfüm satıyor. Dikkatimi çekti benim. Bir şekilde dikkatimi çekti işte. Satış pazarlama böyle bir şey. Evet, girdiğim çarşıyı bitirdim. Arka caddeye çıktık. Böyle bir caddeye çıktık. Burada şimdi gözümüze klimalı bir, bir yer kestirmek lazım. Bak burası çok küçücük bir girişi var. Bulmak da zor yani. Biz de internetten bakarak bulduk. Neyse, şimdi klimalı bir restoran bulmak lazım. Aranıyoruz bakalım. Abi şimdi şöyle bir şey aldım. Tadına baktım. Cevizli kurabiye. Çok lezzetliydi. Şuraya gidiyorum. Ödemesini yapacağım. Böyle bir şekerlemeci. Burada da böyle bir detay var. Güzelliğine bak. İlk defa kedi görüyorum burada. Kedi besleyen birini görüyorum. Kahveler de var bak. Kahveler, limon suları, efendime söyleyeyim cincirler mincirler, domates şeyleri, kavanozları, kovalamaca, kavanozlamaca. Neymiş bu? Şekerlemeler. Dener misin diyor. Şu an bir şey denetiyor bize. Neymiş bu? Tarçın gibi bir şey. Hmm, Kahve. Kahve, latte gibi bir şey. Bir tane daha denetiyor. Bu da biraz serti. Şimdi yumuşak içtim. Vallahi çok güzel. Pekmezli kahve gibi, biliyor musun? Çok değişik bir tatmış. Serin serin bir de. Şu klasik moka. Evet, ne zamandır denemek istediğim bir yere geldim şimdi. Yani özellikle bu restoranı denemeye gelmedim tabii ama denemek istediğim bir noodle çeşidini deneyeceğim. Gerçek ÇinNoodle usulü. Şöyle noodle'lar var, balıklı malıklı. Bu benim kahvaltım olacak. Bak yumurta mumurta falan filan filan falan. Bakalım deneyeceğim, içeri giriyorum şimdi. Şöyle bir restoran, gördüğünüz gibi tıklım tıkas. Tıklım tıkas ne ya? Tıklım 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 dolu. Şimdi oturuyorum. Noodle'ımı söylüyorum. Ne hissedeceğim, ne yapacağım? Hep beraber göreceğiz. Göreceğiz ve bakacağız da. Böyle bir restoran. Ha, burada da işte menüde sandviç, kendilerince yaptıkları tostlar, kruvasanın içine yumurta atmış, tatlı gibi bir şey, şu balıklı toplar, içinde balıklı şeyler var. Bunların da fiyatı güzel, yenir. Belki bunlardan söylerim, bilemedim şu anda ne söylesem. Ya şöyle noodle'lı şeylerden söyleyeceğim. Ya da şu neymiş ya? Bu da noodle. Ya da şöyle bir şey söyleyeceğim. Dur bakalım ne söyleyeceğim. Evet, sabah kahvaltısı geldi. Kahvaltımız böyle. Ben bunu bununla yiyeceğim zaten. Şu çubuğu kullanmayı henüz bilmiyorum. Böyle bir içecek gelecek şimdi bana da. Kahveli mahveli bir şey böyle. Bakalım yani nedir ne değildir. Hadi bakalım, afiyet olsun diyelim, ne diyelim. Yanına da şöyle bir acı geldi. Çok yemiyor bunu yemeği şu anda. Ama deneyeceğiz bakalım. Hadi bakalım. Güzel ya, lezzetli. Bu da kıtır ekmek gibi bir şey. Tavuk ya, tavuk bu. Bir tane de böyle bir şey geldi. Tatlı gibi. Bir de bunun tadına bakayım. Güzel, kremi, kremalı bir tatlı gibi bir şey. Ama mesela şimdi ben bu yumurtayı nasıl şey yapacağım ki? Bunun içinde nasıl yumurta yiyeceğim? Şöyle içine mi karacağız bunu? Yani yumurtayla böyle. Yakıştı ha, değişikmiş. Ekmek dedim, tavukmuş bu ya. Tavuk krakeri gibi bir şey. Şu acıdan deneyeyim bakayım birazcık, bir şey olmaz. Şu biberden atıyorum içine. Gayet güzel vallahi ya. Herkese göre değil tabii ki ama dediğim gibi benim midem bayağı alıştı. Ha, benim içeceğim de geldi. Böyle bir içecek söyledik. Yani limonlu çay. Çaylı limon. Tadı farklı gibi geldi de tamam, aynısı. Hep içtiğim şey. Burada buna alıştım. Evet, daha fazla çekmeme gerek yok. Test ettik. Bildiğimiz noodle. Kutulu noodle'lardan daha farklı tabii ki, daha lezzetli. Tatlımızı söyledik. Tatlımızı yiyeceğiz. Bu, bu videoyu yavaş yavaş burada bitireyim. Ee, eğer merak ettiğiniz bir şey varsa, benim atladığım bir şey varsa muhakkak ki vardır. Ee, yazın. Zaten bu videoya geldiysen muhtemelen Ipoh diye aratmışsındır. Ne var ne yok diye bakmak için aratmışsındır. Benim deneyimlerim böyleydi. Umarım sen de mutlu olursun buraya geldiğinde. Sadece Ipoh için izlemiyorsan, sadece benim için izliyorsan da çok teşekkür ederim. Videoların devamı gelecek.
Ee, abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kal. Dediğim gibi yazmadığım şeyler varsa onları muhakkak yaz aşağıya. Hepsini tek tek cevaplayacağım. Hadi bakalım, hoşça kal. Bay bay.